Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu yeni arıtma tesisinin iki yılda faaliyete geçeceğini duyurdu değerli izleyenler. Sadıkoğlu arıtmanın tamamlanmasıyla kurulacak ve faaliyete geçecek her bir fabrikada üç yüz ila iki bin kişi arasında hemşehrimiz istihdam edilecek dedi.
Alt tarafta bak o makine.
Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu, birinci Organize Sanayi Bölgesi Arıtma Tesisi İnşaatı'nın yüklenici firması inşaat yetkilisi ve Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi Özcan Dündar'la yeni arıtma tesisi inşaat alanında inceleme yaptı.
Daha sırf yani
Başkanım full kullanıyoruz. Hiç boşluğumuz kalmıyor.
Basın mensuplarına açıklama yapan Başkan Sadıkoğlu, göreve geldikleri ilk günden bu yana arıtma sorununun takipçisi olduklarını belirterek yaklaşık iki yüz elli milyon T L değerindeki tesisin yirmi dört ay sonunda faaliyete geçmesini hedefliyoruz dedi.
İlk geldiğimiz günden bu yana da buradaki arıtma problemini biliyoruz. Buradaki köylülerin mağduriyetini biliyoruz. Buradaki hemşerilerimizin mağduriyetini biliyoruz. Bu anlamda bir gayret içerisine girdik ve ilkinde mevcut arıtmayı revize ile ilgili burada görüldüğü üzere yerlerin çoğu yapılmak üzere, bitmek üzere kısa bir süre içerisinde. Bir de büyük organize sanayimizin hemen hemen Türkiye'nin ikinci en büyük arıtmasını gerçekleştiriyoruz. iki yüz elli milyon ihale bedeli olan. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katkıları, destekleriyle, Sayın Bakanlarımızın destekleriyle ödeneklerini aldık ve bugün itibariyle baktığımız zaman burada ciddi anlamda harfiyat çalışmaları, altyapı çalışmaları ve önümüzdeki süreç içerisinde buranın bitirilmesiyle ilgili bir gayret var. Özellikle müteahhitimizle beraber hem olayı yerinde incelemek hem de arkadaşlarımızla istişare etmek için buradayız.
Yeni arıtma tesisinin faaliyete geçmesiyle birlikte büyük sanayi kollarının Malatya sanayisinde yatırım yapacağının altını çizen Sadıkoğlu, arıtmanın tamamlanmasıyla kurulacak ve faaliyete geçecek her bir fabrikada üç yüz ila iki bin kişi arasında hemşehrimiz istihdam edilecek dedi.
Ama bu arıtmamızın bitmesiyle beraber özellikle büyük firmaların buraya gelmesi için de çok ciddi bir altyapı oluşturacağı için de e, bu gelen firmaların hepsine de yer tahsisi gerçekleştireceğiz. Bu da istihdam demek. Çünkü bu firmaların en kötüsünde üç yüz kişi, beş yüz kişi, yedi yüz kişi, belki iki bin kişi çalıştıracak firmalar var. Bizim buradaki e, temel manada buradaki organize sanayisinde toplamda otuz iki yılda otuz iki yılda yirmi iki bin çalışan vardı. Bizim görev süremiz içerisinde toplam sekiz bin beş yüz ila on bin kişinin çalışacağı istihdamın gerçekleşmesine katkıda bulunduk.